Aa, gitti. İçine git.
Hadi içeri su geliyor oğlum, temizle hadi. Ne biçim çalışıyorsun sen? Hadi Ali Osman. Hadi. Hadi hadi temizle hadi. At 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 at. Aferin benim dombiğime. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ne?
Sen ne yapıyorsun?
Kediye kapıyor.
Ne yapıyorsun?
Temizlik, temizlik.
Temizlik yapıyorsun.
Burada yağmur yağdı. Suyumuz gitti. Burada kapını kapattı.
Aa, benim oğlum da çalışıyor mu?
Taşıyor.
Aferin benim oğluma.
Sen bir şey kimsin?
Ali Osman oraya çiş mi yapmış?
Ya yapmamış.
Peki ne oldu oğlum? Sen oraya çiş yaptın değil mi?
Orada yapmamış.
Kim yapmış?
Baba yaptı baba.
Baba yaptı baba. Baba senin ağzını burnunu yesin.
Bu da şu var.
Neydi şu vay?
Çıkıyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Alim. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Temizlik yapıyor.
Nasıl temizlik yapıyorsun?
Temizlik temizlik.
Bana bakarak konuş. Sen ne yapıyorsun?
Bak düştü. Kamera düştü. Şunu yağmur yağdı. Düştü. Böyle kapattı. Düştü.
He, öyle mi oldu?
Ay bu kim nerede?
Attı onu. Kim attı onu?
Tekerlek, tekerlek.
Evet. Tekerlek. Sen püstük Ali'sin değil mi?
Ben Alisman.
Sen püstük Ali, sen püstük adamsın.
Bak. Şimdi kaçtı. Motorlar. Motorlar yapıyorsun. Şimdi.
<laughs>